Oh, asla bilemezsin. Açınca dönünce çevirince dünya hop diye açılsın böyle. Zack ile vak vak bak ve kaldır. Karıştır buruştur hop tastik. Zack ile vak vak Zack vak vak ve de Kira. İzle olanları açılınca. Döndür çevir kıvır, dünya hop diye açılsın böyle. Zack ile vak vak.
Hop açılan kahraman. Dikkat edin! Yakaladım! Tamam yakaladım. Yakaladım. Hop! Ah merhaba. Nasıl zıpladığını gördünüz mü? Hiç bu kadar yükseğe çıkmamıştı.
Bu hiçbir şeydi.
Ha, çok doğru. Evet bak bak. Zıp zıp topu en yükseğe kim zıplatacak yarışması yapıyoruz.
Şuna bir bakın. Sıra bende.
<laughs>
Ha? Artık dünyanın en iyi top zıplatıcısıyım.
Aferin Kira. <laughs> Kira'dan daha yükseğe zıplatman imkansız Zack.
Hiçbir şey imkansız değildir. Göster ona bak bak. Belki de birlikte çalışmamız gerek. Takım olarak yani. Hadi arkadaşlar, çekin.
Oh.
Vay canına. Artık galaksinin en iyi top zıplatıcılarıyız. Ciciler ve biciler adına.
Vay canına.
Galiba zıp zıp topumuz biraz fazla yükseğe çıktı. Vay canına.
Vay canına.
Hey! Vak vak onun dilini konuşuyor. Uzaylının adının Bilip olduğunu söylüyor. Tanıştığımıza memnun oldum Bilip.
Merhaba. Aa, çok iyi.
Aa. Hey, bu bir hop açılan top. Kendisi bir sporcuymuş.
Hem de iyi bir sporcu.
Çok da iyi değilmiş. Ne demek istiyor Vak Vak?
Oh hayır. Zıp zıp topum gemisine çarpmış. Bu yüzden hop açılan top oyununa gidemeyecekmiş. Ve bu benim hatam. Pekala, onu oyununa biz götüreceğiz. Şimdi roketimi hop açacağım ve oyuna doğru... Ha? <laughs> Aa, bu bir roket değil. Ha ha.
Vay canına.
Tata! Hadi arkadaşlar.
Vay canına.
<laughs> Evet.
Hoşçakalın.
İyi eğlenceler.
Galaksinin en büyük hop açılan top oyununa gidiyoruz.
Bakın işte orada. Uzay stadyumu.
Vay canına. Sıkı tutunun millet. İnişe geçiyoruz. Vay canına.
Harika. Blip'in takımı kendinden bile daha komikmiş.
Bayanlar ve uzaylılar, robotlar ve kızlar. Galaksiler arası hop açılan top şampiyonasına hoş geldiniz. Yarışmacılarımız bu köşede Blip ve uzaylılar. Pek ümitli olduğu söylenemez çünkü karşılarında hop botlar var. Ve henüz onları kimse yenemedi.
Ha?
Aa, hayır. Blip'in takımı oyunu bıraktı. Zavallı küçük şey. Şimdi oyunu kaybedecek.
Ama biz yardım edebiliriz. Blip, takımında biz olabiliriz. Hadi gidip onlara yenelim.
Vay canına.
Oo, çok iyi.
Kurallarımız çok basit takımlar. Topu hop diye atın ve smacı yapın. <laughs>
Evet. Arkadaşlar takım gibi hareket etmiyorsunuz.
Zack, bizim bu robotları yenmemiz maalesef imkansız.
Birlikte çalışırsak hiçbir şey imkansız değildir. Gidip onları yenelim.
Oley!
Ho! Hadi takım. Bu robotları geçmemiz gerek. Sağa geç vak vak.
Güzel hareketti Zack.
Çabuk vak vak. Hop deşem.
<laughs>
Bakın bir hop açılan. Puan kazanabilmek için onu çekmeliyiz. Blip.
Biciler adına gir içeri. Aha, evet.
Oh, ho, ho.
<laughs> Puan kazandık.
Evet. Hop deşem. Geliyoruz takım. Ha?
Ha?
Aşırı hızlandım ama bu haksızlık.
Aa, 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 hayır.
Aa! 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 Aa!
Aa,
Oh.
aa, hayır.
Tamir edebilir misin Kira?
Yapmayı deneyebilirim.
Vay canına. Teşekkürler Kira. Ciciler adına disk artık uçmuyor. Yenmemiz galiba gerçekten de imkansız.
Şimdi ne yapacağız Zack? Bir sonraki puanı alan oyunu kazanacak.
Ha? Bir dakika. Yay! Buldum. Oyuna devam etmemizin galiba bir yolunu buldum. Çabuk, disklerinizi şu şekilde yırtın hadi.
Kağıttan bir yay. Söylemesi ayıp, çok becerikliyimdir.
Tamamdır. Hoplayalım bakalım. Hadi yapalım şunu. Hop deşem.
<laughs> Oley!
İşte böyle. Devam.
Yup!
Çabuk bak bak, hop açılan. Vay canına.
Vay canına.
Yuppi! Ho ho!
Vay canına.
Kağıtla oynarız, durumu kurtarırız. Oh, evet!
Oley!
Evet!
Oley! <laughs>
<laughs> Rica ederim Blip.
Ha? <laughs> Kazandık. Yaşasın.
Yaşasın!
Yaşasın.
<laughs> Eve dönüş zamanı geldi. Hoşça kal Blip.
Hoşça kal.
Oh. Merhabalar.
Ne oldu? Kazandınız mı?
Evet, kazandık.
Vay canına. Hadi canım.
Evet canım. Bir takım gibi çalışınca kazanmayı başardık, değil mi? Aa, bak bak. <laughs> İşte takımımda isteyeceğim ördek. <laughs>